Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda admin panel üzerinde ödeme adımlarında Paytr sanal POS entegrasyonu nasıl yapılır? Bununla alakalı eğitim videomuzu çekeceğiz. Paytr'nin ödeme tanımlamalarını yapabilmek için ödeme tanımları tabu altındaki Paytr API sanal POS tanımları alanına geliyoruz. Tabii bu işlemleri yapmadan önce Paytr hesaplarınızın açılması ve Paytr'nin de size bir kullanıcı hesabı tanımlaması gerekiyor. Kullanıcı bilgilerinizle beraber Paytr hesabınıza girdiğinizde Paytr'nin size entegrasyon için gerekli olan 3 tane özel kod alanı var. Bunlardan bir tanesi mağaza alanı. İkincisi hemen yine Paytr hesaplarınızın üzerinden göreceğiniz ve yine oradan alabileceğiniz mağaza parolanız. Bunlar tabii örnek olan uygulamalar, örnek değerler. Ve devam ediyorum. Mağaza gizli anahtarınızı giriyorsunuz ve ilk önce test ortamını alıyorsunuz. Bu test ortamını aldıktan sonra çekiminiz başarılı ise üretim ortamına geçiyorsunuz. Peki Paytr ile alakalı olan kısımda biz bunları yaptık. Sonrasında bir banka tanımı yapmayacağız mı? Evet. Bakın geliyoruz. Burada zaten bir tane Akbank tanımlanmış. Detayına girebiliriz. Tüm tanımlanan bankalar buraya gelir. Hatta yeni bir banka tanımlayalım buraya. Bakın Akbank yerine bu sefer Finans Bank'ı tanımlıyorum. Görünen ad Finans Bank olsun. Biz bankalardan kredi kartı sanal POS ödemenin yanında aynı zamanda banka havalesi de alacaksak buraya banka şubesi ve hesap numarası alanına girmek zorundayız. Diyelim ki bu da Üsküdar olsun. Şubesi, hesap numarası olsun. Finans Bank'a gireceğimiz kart logosunu buradan galeriden tıklayarak seçebiliriz. Bakın burada bankalar bölümü, logo bölümü, Finans Bank'la alakalı olan kısma geliyoruz. Var mı burada bakalım Finans Bank'ımız? QNB Finans Bank, evet aşağıdaymış. Bunu aldık. Sanal posumuz aktif. Taksitli çekimlerimiz de aktif. Varsayılan pos olarak kullan diye bir alanımız var. Bu varsayılan postaki mantık da şudur. Sizin burada birden fazla bankanız olabilir ama tek çekimleri bir bankaya yönlendirmek isteyebilirsiniz. Çünkü en uygun vade oranını o banka veriyordur. Eğer siz o bankayı varsayılan banka yaparsanız tüm çek çekimler bunun üzerinden geçmeye başlar. Varsayılan bankamız da bu olsun ve kaydediyoruz. Bakın artık Finans Bank geldi. Banka şubesi Üsküdar, hesap numarası bu. Eğer havale ile bir ödeme yapılacaksa müşterinin önünde, yani üyenin önünde gözükecek olan banka bilgileriniz de bunlar olarak gelecek. Hemen bakıyoruz, bakın sanal posumuzun aktif olduğunu, varsayılanımızın bu banka olduğunu görüyoruz. 3T'si de aktifmiş. Bin kodlar dediğimiz alanımız var.
Eskiden 6 haneli, ilk 6 haneye bakan BIN kodları şimdi 8 haneye bakıyor. Üye ya da müşteri kredi kartı numarasını yazmaya başladıkça sistem bunun hangi bankaya ait olduğunu görüyor ve ona göre de o bankayla alakalı taksit listesini müşterinin önüne koyuyor. Şimdi bakın Finans Bank'ın taksitlerine de girelim. Standartta biz bu taksitleri Paytr'den çekebiliriz. Fakat genel itibariyle çoğu müşteri bunların çekilmesini otomatik olarak istemiyor. Neden de burada şu. Ben 3 taksit yapacağım. Evet. Görünen taksit 3 artı 3 olacak. Paytr benden 4 alıyor. Ben buradan 6 almak istiyorum diyebiliyor. Birebir almak isteyen müşteriler genellikle bunu kullanmıyorlar ama ağırlıklı olarak farklı almak isteyen müşteriler direkt bunu kullanmaya çalışıyorlar. Kaydet diyelim. Bakın 3 taksit. Görünen taksit 3 artı 3 geliyor. Ve alacağımız vade farkı oranı %6. Bir tane daha ekleyelim hemen. 6 taksit olsun. 6 artı 3 gözüksün. Ve buraya da %8 oranı koyalım. Kaydediyoruz. Kapatıyoruz. Bakın şu anda Paytr API sanal POS tanımları ile alakalı yapmamız gereken işlemi yaptık. Yine eğer ben Paytr'yi kullanırken havale indirimine bir değer girmek istiyorsam gelip bunu buradan verebilirim. Yani ben ne yapıyorum? %10 daha bir havale indirim yapmak istiyorum. Aynı zamanda da tek çekime %5 bir indirim yapmak istiyorum. Böyle bir durumda %5 buna gözükecek, %10 da havale olarak buna gözükecek. Peki ben Paytr'yi kullanırken normal bankaları kullanabilir miyim? Evet, normal bankalarda kullanabilirsiniz. Paytr'ye anlaştığınız Akbank ve Finans Bank'ı Paytr'den kullanırken aynı zamanda gittiğiniz sanal banka sanal postlardan diyelim ki İş Bankası ile anlaştınız. İş Bankası'nın da bilgilerini siz buradan kullanabilirsiniz. Gerekli olan bilgileri buraya girersiniz. Mağaza kodu, kullanıcı adı, kullanma şifresi. Daha önceki eğitim videolarımızda zaten bunu anlattık. Bunu da kaydedersiniz. Şuraya hemen bir de 3 destek alalım. Bakın sanal POS'un aktif olduğunu görüyoruz buradan. İş Bankası ile alakalı bir ödeme gelirse artık İş Bankası hesabınızdan bu alınacak demektir. Şimdi gidelim ön yüzden. Ürünü sepete atalım. Devam edelim. Bakın kredi kartı bilgilerine geldi. Bir tanesini biz Finansbank olarak seçmiştik. Bir Finansbank BIN numarası girelim buradan. Bakın aşağıya benim açmış olduğum 3 artı 3 ve 6 artı 3'ü gördük. Neden? Çünkü biz dedik ki Paytr hesaplarımıza geldik. Bakın Finansbank bölümüne geldik. Taksit sayısına baktık. 3 taksit, yani bu görünen taksit 3 artı 3'tü. 6 taksit 6 artı 3'ü gördük.
Peki bu nereden görüyor? Bakın bizim girmiş olduğumuz BIN numarasından görüyor. Ne demiştik? 50 69 11 01. Bakın burada. Dolayısıyla bu BIN numarasından sistem otomatik olarak bunun hangi bankaya ait olduğunu görüyor ve o bankanın taksitlerini de müşterinin önüne sunuyor. Müşteri de isterse bu taksitlerden birini seçerek ister vade farkını kabul edebilir, isterse vade farkını kabul etmeden siparişini tamamlayabilir pozisyonuna gelmiş oluyor. Proticaret Org altyapısında admin panel üzerinde Paytr entegrasyon tanımını bu şekilde yapıyoruz.